Beracığım, Dubai hakkında ne düşünüyorsun?
Çok iyi. Çok iyi bu araba. <laughs> O çok rahat. Ne, ne diyor?
Burada dua yazıyor yavrum.
Okuyabilir misin?
Yok. Arapça açıklama yazıyormuş.
Yippee.
Çok hızlı geliyorduk. Kaptan hızını alamadı. Dubai'ye geçtik. U çekti şimdi. Geri döndük. Evet, tişörtlerimizi giydik. Hadi bakalım. Arabada fısıldasan belli oluyor. Maşallah maşallah. Bu nasıl bir sessizliktir ya? Araba muazzam sessiz. Rolls Royce yapmış yapacağını. <laughs> Mükemmel çektim sizi. <laughs> Evet efendim, otelimize geldik. Şöyle çok hızlıca, bizim gezilerin klasiğidir. Hızlı bir otel turu yapalım. Şöyle bir mutfak var sağ tarafta. Büyük bir mutfak oldukça. Hiç otel odası gibi değil. Hemen karşı tarafta şöyle bir oturma odası var. Televizyon karşı tarafta. Şu şekilde. Bakayım geniş açı çekebiliyor muyum? Çekemiyormuşum, neyse. Geçmiyor iPhone onlarla. Ee, manzarasını da göstereyim buranın ama şu an ne kadar görünüyordur bilemiyorum.
Bu nasıl açılıyor onu da bilmiyorum. Sonra bakarız. Şöyle göstereyim. Manzara güzel. otuz dördüncü kattayız. Şimdi şurada bir tane e, lavabo var. Orada Bera var şimdi. Çamaşır makinesi. Şöyle bir ayna ve eşya yeri var. Bir şeyler koyabilmek için. Şurada bir tuvalet, banyo. Tuvalet arka tarafta hemen. Lavabo. Çocukların oda. Şöyle büyük. Şimdi bu oteli gösterirken arkadaşlar Murat abime teşekkür etmem lazım. Çünkü onlar ayarladı burayı. Sağ olsunlar. Normal bir evden büyük bir yer. Sağ olsun, Allah razı olsun. Düşünmüş. Burada yine manzara, manzaraya bakalım. Bu tarafın manzarası biraz daha güzel. Yani az daha ilerideyiz. İki oda daha. Şöyle. Ha, sımsıcak hava. Şöyle. Hemen kapatalım. Sımsıcak oldu içerisi. Burada da yine bir televizyon var. Bu ebeveyn tarafını ayrı gibi yapmışlar böyle. Buradan kapıyı da kapatabiliyorsunuz. Bu tarafta da yine tuvalet, banyo, lavabo ve eşya dolabı var. Böyle iki, iki artı bir, üç tuvalet, iki banyolu büyük bir otel. Murat abiye huzurlarınıza tekrardan teşekkür ediyorum. Evet, vakit geç oldu biraz ama odaya söylemiş olduk yemeği çünkü restoran kapandı. yirmi dört saat bir in-room dining varmış. Oradan söyledik bir şeyler. Şimdi yemek vakti, sonra yatıyoruz. on dört saat yollarda geçti bugün. <laughs> Güzel bir yolculuk oldu, keyifli oldu ama.
The next day.
Abo. Abo, Beracığım burası sıcakmış baya.
Yo, çok soğuk geliyor bana.
Soğuk mu geliyor sana?
Ha.
Hadi lan oradan.
Bundan biraz soğuk.
Hapşırıyor mu? O hava değişiminden, sıcaktandır. Evet. Gökdelen inşaatları devam ediyor. Şuradaki insanlar gece onda hala çalışıyorlar.
Şu merak ettim.
Beracığım sence nasıl Dubai?
Bilmiyorum ama her yerden daha güzel bence.
Her yerden daha mı güzel? Oğlum sımsıcak lan.
Yani bana normal geliyor.
Şu an tabii otuz dördüncü kattayız. Biraz esiyor ama sen aşağıda aşağıya inince seyret. Yanıyoruz sıcaktan. Yanacağız.
Aşağısı otuz yedi derece ise ben de otuz yedi dereceyim zaten. Bir şey fark etmez ki.
<laughs> Vücut sıcaklığıyla dış sıcaklığı vera aynıysa sıkıntı yok diyor. <laughs>
Terlemezsen artık.
Şurada yürüyüş yolu var. Biraz yürüyüş falan yapabiliriz. Bak, ta yatların o tarafta. Şu tarafta.
Belki bura, belki burada Asfalt yarışmışım.
Şimdi asfalt eğitti diyor, burada yarışmış. <laughs> Evet, daha manzara güzel ya. Şu karşı tarafta çok güzel bir dönme dolap var. Bayağı uzakta ama. Oralar falan güzel görünür. First Motors'dan herkese selamlar. Birazdan burayı güzel bir turlayacağız.
Görmüş olduğun o beyaz detaylar, arabadaki bütün beyaz detaylar ee, kişiye özel.
Limited olunca böyle abi işte.
Bu Maybach S altı yüz seksen Convertible.
Meyve. Yakıyor abi araban. Bu sol direksiyon R otuz dört Murat abimin.
Hayır.
Evet, Mirror Mirror Maze'e geldik, Erhan korktu.
The next day.
Evet Beracığım, geldik Bugatti'lere. Bana anlat bakayım Bugatti'leri hadi.
Evet.
Bu ne mesela?
Şu mu?
Evet bu.
Evet, bu Bugatti değil mi? Ee, şurada gördüğün gibi deli gibi piyano çalıyormuş gibi yapıyorum.
Evet öyle mi?
Ee, e, şey basınca. Ee, bin beş yüz H P. Bunlar üç yüz seksenden gidiyor. Normalde bunlar gerçek egzozlar değil ama şuradaki aşağıdaki egzozlar.
Öyle mi?
Evet.
Oğlum sen bayağı biliyorsun ya. Bu taraf? Bu ne? Şu turunculu olan ne?
Ha. O, o, o Bugatti Chiron Super Sport üç yüz Plus. Um, normalde dört yüz doksandan gidiyor. Bence burada en hızlı araba burada. Ee, öyle.
Bundan kaç tane var dünyada?
Ee, bunlar mı? kırk tane. Ya da otuz.
Yok, bundan otuz tane var, evet. Bundan kaç tane var? Divo'dan?
Um, kırk, kırk.
Evet, Divo'dan kırk tane var. Peki şu yanda mavi var bir tane, o ne?
Ne o mu?
Şu evet, yandaki mavi.
Hı. O, o, o Pagani dört egzozlu.
Bu hangi araba?
Bence ağır gibi görünüyor. Çünkü egzozlara baksana.
Tamam.
Egzoz, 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 egzoz.
Bu nasıl, hızlı gidebiliyor mu?
Evet, bu da üç yüz seksen gibi görünüyor gibi.
üç yüz seksen gibi mi gidiyor?
Evet.
Acaba dört yüzü geçiyor gibi geliyor bana bunlar ama geçmiyor mu?
Ee, yani geçmiyor.
Bu arkadaki ne?
Bu Bugatti. Ee, bunun adı e, şey, bunun adı Pure Sport. dört yüz, evet, dört yüz yirmi ile gidiyor bu.
Pure Sport, evet. Bu da dört yüz yirmi ile. Hmm. Bir de bunların special key'i varmış galiba. Special key'i basınca, açınca daha hızlı.
Evet. E, dört yüzden daha hızlı gidiyor.
Evet, dört yüzden daha hızlı gidiyor. Evet, doğru. Nasıl Beracığım genel olarak?
Evet, çok İnanılmaz.
First Motors nasıl?
Çok pahalı ve iyi gibi.
<laughs> İyi.
Her yer temiz.
Her yer temiz.
Evet.
Değişik arabalar gördün mü?
Ne?
Değişik arabalar gördün mü?
Evet. Hiç gör...
Bir tane daha mı var Bugatti orada?
Evet.
Şu kırmızıyla sarı var karşıda. Onlar ne?
Kırmızı mı?
Şu kır-, kırmızıyla sarı.
Onlar, onlar Ferrari la Ferrari.
Ferrari, La Ferrari.
Evet.
La bu da mı Ferrari?
Evet.
Bu ne peki?
Ferrari la Ferrari o da.
Bu da Ferrari, La Ferrari.
O da e, Porsche dokuz yüz on sekiz Spider olabilir mi?
Evet, olabilir. dokuz yüz on sekiz Spider. dokuz yüz on sekiz Spider.
dört yüz seksen sekiz Spider da var. Şurada bir yerde görmüştüm.
Ha, Ferrari'nin mi?
Evet. Bu da en değişik ve hayatımda görmediğim araba.
Evet. Ne?
Koenigsegg Regera R.
Koenigsegg Regera R, ha? Vay vay vay. Bu mor gibi görünüyor uzaktan.
Evet, bu, bu normalde bu.
Ama yakınlaşırsak full bütün carbon fiber body görüyor musun? Her taraf carbon fiber.
Evet.
Abin biliyor, abin söylesin.
Regera R.
Baksana. Jantlar bile karbon fiber, görüyor musun?
Bence o kadar hızlı gitti ki bence çizikler var gibi görünüyor.
E, tabii gitmişlerdir. Hızlı gitmişlerdir. Şurada üç tane eski araba var. Bu eski arabalar ne ki ya?
Ee, şu G T R'lar mı?
Aha.
Um, bu şey şey Murat abinin normalde normalde hepsi hepsi arabalar e, şey sol sağdaki ama bu soldaki.
Bu Murat abinin. Evet, sağ direksiyon normalde. Bu sol direksiyon.
Bak sağ sağ bu sol.
Sol direksiyon. Şunu Murat abiden çalsak ya.
Bu da McLaren Senna.
Bu senin mi?
Evet.
İyi. Beracığım sağ olsun tur için.
Daha bitmedi.
Teşekkürler.
Daha bitmedi ki.
Bitmedi mi daha?
Ha.
Evet, Bera'nın turunu izliyoruz arkadaşlar.
Başka e, Jeep'ler four wheel drive olabilir bunlar.
Bunlar, e, bu Brabus Bera'cığım. Mercedes normalde Brabus'un yaptığı bir e, G-Class.
Başka bu da Ferrari G T üç olabilir.
Bu da Challenge serisinden. G T üçlerde yarışan yarış arabası normal. Burada da G T iki, G T iki R S Club Sport.
Porsche var.
Bu da G T iki R S normal. Dokunma, uzaktan biraz kızım. Bu da en yeni G T üç R S. Bera normalde bunu görse çıldırırdı ama. He, Lamborghini o. Abisine soruyor. Lamborghini mi bu?
Lamborghini S T O.
S T O'ymuş. Bak Bera direkt buradan.
Ee,
Adam biliyor ya. Şu sarı ne? Soldaki?
ha, o, o, o Lamborghini Urus.
Urus.
Rolls Royce, Rolls Royce, Rolls Royce.
Rolls Royce. Evet.
Bu da, bu da McLaren, evet. Ama hangisini bilmiyorum.
Bu yedi yüz altmış beş L T Beracığım. Bunlar yedi yüz altmış beş beygir ve sadece yedi yüz altmış beş tane var dünyada. Ve roket gibi bir araba. Bera abin biliyordur belki bunları. Bera bunlar ne?
Bu Ford G T.
Ford G T bu ne?
Artık daha pahalı olmaya başlıyor her yıl.
Öyle mi? <laughs> Bu ne?
Evet. Um, bu da bu da Ford G T. Daha çok kalitesi gibi görünüyor da.
Heh.
Heh.
Bu sarı ne?
Bu sarı Lamborghini Sian.
Siyan.
Evet, e, altı tane ışığı var arkasında.
Ha.
Görmek istiyorsan görebilirsin. Um, evet, bu, bu yeni beş milyon dolar.
yirmi beş milyon dolar mı? Ne, ne diyorsun?
Lamborghini ve beş milyon dolar. Bu da Lamborghini ve Veneno iyice yaklaşınca e, hiç parlak değil.
beş milyon dolar ha.
Normal bir tek carbon fiber.
Evet. Mat karbon fiber var üzerinde. Bu biliyor musun? Dünyada one of one'mış. Sadece sadece burada var.
Sadece de bu var dünyada.
One of one Lamborghini Veneno. Dehşet duruyor değil mi?
Evet.
Beracığım turun için teşekkürler. <laughs> Dubai'de başka bir müşterimizle buluştuk şimdi. Kahve içmeye gidiyoruz.
Akşam yürüyüş yapalım dedik. Ciddi bir terleme var şu an. Burada yaşayanlar burayı çok serin diyor, rahat diyor, güzel diyor. Ama güzel güzel terledik. Çok şükür. E şimdi gezmeyeceğiz de ne zaman gezeceğiz? Akşam saati gezilebiliyor ancak. Bu cam da çok güzel.
The next day.
Şimdi Burj Khalifa'nın tepesine çıkacağız. İki gün önce almıştık biletlerimizi. E, tecrübeliyiz eskiden. Şimdi online aldık bakalım.
Ne zaman bitirdiler?
Evet, iki bin dörtte başlamışlar bu şekilde büyük demirlerle. iki bin beşte kazıklar çakıldıktan sonra yavaş yavaş çıkmaya başlıyor temelin şekli. Bakalım. Ha şöyle. Ee, yonca şeklinde, üçgen şeklinde, Mercedes şeklinde, artık ne derseniz. <laughs> iki bin altıda iki sene sonra şöyle ilk katlar çıkılmış.
Level one hundred fifty, world's tallest freestanding star.
iki bin yedide wow, bir senede, yani temel çıktıktan sonra bir senede yüz kat çıkmışlar. Püf, şuraya bak. O zaman etraf da boşmuş yani. Dubai bomboş bildiğin. Şu an şu etrafta boş yer yok. Adamlar in the middle of nowhere kocaman bina dikince etrafı dolmuş zaten otomatikman. Bak şurada etraf öyle dop dolu görünmüyor yani. Şimdi birazdan yukarıdan aşağıya baktığımızda, ki daha önceden bakmıştık, buraları göreceksiniz. Hiçbir yerde boşluk yok. iki bin sekizde yüz altmışıncı kat. iki bin dokuzda tepeye kadar bitmiş yani kazmayı çaktıktan beş sene sonra bitirmişler. Dış görünüşünü, sonra içi artık. Puh. Her şey devasa. Hanım telefondaki e, wallpaper'ı update yapmış. Burada G T üç vardı ama artık Black Series'i koymuş. Alacağız artık bir Black Series, yapacak bir şey yok.
Dubai'ye gelince görüyorsunuz ki bütün e, binalar aslında Emaar'ın. <laughs> Emaar, Emaar, Emaar Otel. Her taraf Emaar. Buzdolabımızda bir sürü gittiğimiz yerden magnetler var. Bir tane de buradan aldık. Geçen sene Yasin'e geldiğimizde Burj Khalifa'nın büyük heykelini almıştık. Yani valize girecek bir şeyler bakıyoruz ama zor. Şunlar çok güzelmiş yalnız. Beracığım buna ne dersin? Bunu alalım diyorum.
Ee, evimize sığarsa ya da istiyorsan
Bavula koyarız. Geç bakayım yanına. Yanına geç ha. Evimize sığar da bavula nasıl sığdıracağız?
ona söyle, söyleyeceğim ki yorulmayan güçlü şeyin
Dünyadaki en pahalı otellerden bir tanesi. Burj El Arab diye geçiyor herhalde. Tam bilmiyorum ama. Burada Soğuk Medinat Cumayrah'a geldik. Güzel bir pazar. Evet, burada proje varmış. Bizi durdurdular. Buradan ev alır mısınız diye. Dedim ücretsiz veriyorsanız tabii ki neden olmasın. <laughs> Evet, şimdi çıktığımız yerden Uber'in Uber'e denk geldik önce. Baktım saat yok. Dedim sen kaça götüreceksin? Hayırdır? Dedi buradan seksen dirhem tutar. Ulan dedim seksen tutmaz bak kaç gündür taksiyle geziyoruz biz. Tutsa tutsa dedim maksimum kırk tutar bu mesafe. Yok dedi şu an busy zamandayız siz bilmiyorsunuz dedi. seksen tutar dedi ama isterseniz altmışa götüreyim dedi. Dedim sen usta bizi bırak çıkart gerisi gel arabadan. Biz dedim inelim bak dedim maksimum kırk tutar burası. Parasında değilim çakallığına böyle deli oldum adamın. Bir de çakal çakal <laughs> sırıtıyor. Dedim sen bizi indir. Normal taksiye bindik otuza geldik. Yani maksimum kırk tutar dediğim yer otuz tuttu, adam seksen istiyor. Bu Dubai'ye gelirseniz direkt e, bu krem rengi taksilere binin. Diğer Uber'le o bu şu app'le hiç işiniz olmasın. App'le app'le çağırmanıza da gerek yok. Her tarafta var onlardan. Buranın resmi devlet taksileri en ucuz onlar.
Oldu. İşte bu da öbür yüzü. İşin, buradaki işçilerin hali, vakti. Yorulmuşlar artık, otobüslerini bekliyorlar. Evlerine gidecekler.
Üç, iki, bir, go.
The next day.
Evet, o meşhur Toyota binası. Bu binaların hiçbiri yokken o bina vardı burada. <laughs> Yıllar önce. otuz senelik bina falan herhalde. Sonra etrafına diğerleri yapıldı. İşte o meşhur bina, o bina. Bugünkü ilk durağımız The Museum of the Future. Geleceğin müzesi. Girelim bakalım içeriye. Bugün birkaç gün G T E X olduğundan dolayı buralarda sağlam trafik varmış. O yüzden birazcık geç kalıyoruz gibi ama biletimiz de yok, sıkıntı yok, geç kalmıyoruz. Çok muazzam büyüklükte bir yapı şu. Ee, kamerada size nasıl geliyor bilmiyorum ama bayağı büyük. Müzenin içine geldik. Gördüğünüz gibi ciddi bir kalabalık var. Biletimizi alalım, gidelim. Maalesef bugün yer yokmuş. Is there uh, for tomorrow, is there a space?
We are sold out till first of November.
First of November. Oo, Kasım'ın birine kadar bütün biletler bitmiş. Önce de almak lazım. Oh, it's okay. Beracığım, Dubai hakkında ne düşünüyorsun?
Çok iyi.
Nesi çok iyi?
Her yeri bilmiyorum ki.
Temiz mi?
Deniz, e, yardım, yar, evet temiz, yardım edenler, başka.
Temiz mi yani?
Yani dünyanın en uzun e, şey bina bile var burada.
Ha. İsmi neymiş onun?
Burj Khalifa ve burada bir de First Motors var.
Ha, First, First Motors'un olması yetiyor zaten değil mi?
Evet ve, ve her yer çok, çok temiz.
<laughs> Evet.
Şaka yapmıyorum.
Selam Enis. <laughs> Ayna gibi bakıyor. Birkaç alacağımız var. Dubai Mall'a gidelim. Oradan öteye First Motors'a geçeriz tekrar.
Bu tarafına düşmemiştik hiç Dubai Mall'un. Bu taraf böyle full Arabic design. Evet, Murat abinin Bugatti'si burada. on numara. Çiçek. Zaten çok güzel. Sen Bera'yı al. Bugatti'yi de al. Şöyle bir dolan dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Ya Rabbi ya Resulallah. Rüyada mıyız? Neredeyiz? Bera'cığım bu da bir anın olsun işte senin. Evet, çekimlerimizi yaptık. Gece oldu, saat on bir beş. Gidiyorum otele doğru.
The next day.
Abimiz ne içiyorsunuz diyor. Dedim Ay'a. Dedi ki götür beni Ay'a.
Ay ya o. Dedim gide kuzaya, aya, aya, ay.
Bera nereye gidiyoruz?
Ee, Aya'ya gidiyoruz. Ay'a mı?
Ay'a gidiyoruz. Ha, Moon'a gidiyoruz. Arada gözüme gözüme geliyor.